Ee, devlet şunu diyor. Tamam, sen buraya geldin, şirket açtın, iş yapıyorsun. Ama bu şirket sahiplerinin tam olarak kim olduklarını ben bir daha görmek istiyorum diyor. Bunu yapmazsak devlet diyordu ki günlük beş yüz dolarlık bir cezaya tabi tutulacaksın diyordu. Maddi cezalar var. Bu cezalara kalmamak için bu işi normalde zamanında yapmak lazımdı. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Sıradaki video ile karşınızdayız. Bugünkü konu FinCEN BOIR. Bilenler bilir, iki bin yirmi dört bir Ocak tarihinden itibaren Amerikan devleti bir uygulama başlattı. Şimdi Amazon, biz genelde şirketler ne için açıyoruz Amerika'da? Amazon'da satış yapabilmek için şirket üzerinden. Zaten Amazon'a kayıt olurken bir dünya bilgimizi veriyoruz. Bir dünya onay sürecinden geçiyoruz. Ondan sonra yetmedi, bir de böyle bir şey gelince bu da neyin nesi diyebiliyoruz. Ama bu sefer kabahat Amazon'da değil, bu uygulamaya isteyen Amerikan devleti. Yani orada e, devlet şunu diyor. Tamam, sen buraya geldin, şirket açtın, iş yapıyorsun. Ama bu şirket sahiplerinin tam olarak kim olduklarını ben bir daha görmek istiyorum diyor. Bu yüzden iki bin yirmi dört bir Ocak tarihinden itibaren zorunlu bir şekilde şirket sahipleri kendi bilgilerini bir kez daha beyan etme zorunluluğu geldi. Ne yapıyoruz? Bir web siteye giriyoruz. FinCEN. FinCEN dediğimiz işte Financial Enforcement bir, bir kurum yani. Türkiye'deki karşılığı MASAK gibi düşünebilirsiniz. BOIR demekse yanılmıyorsam Beneficial Ownership Information Report. Yani kendi bilgilerinizi beyan ediyorsunuz devlete. Bilgilendiriyorsunuz. Buradaki amaç bu para trafiğinde yolsuzlukları önlemek için. Ya bu şirket açılmış, bu şirket ne için açıldı? Bu şirketi açan adamın niyeti ne? Ticaret yapmak mı? Farklı bir şeyler yapmak mı? Bundan emin olmak istiyor. Bunu yapmazsak devlet diyordu ki günlük beş yüz dolarlık bir cezaya tabi tutulacaksın diyordu. iki bin yirmi dört bir Ocak tarihinden önce açılan bir şirket sahibiyseniz bunu iki bin yirmi beş bir Ocak tarihine kadar yapmış olmanız lazım bu uygulamayı. Ama iki bin yirmi dört bir Ocak tarihinden sonra açılan bir şirketse bunu açılış tarihinden, yani kuruluş tarihinden sonraki doksan gün içerisinde bu uygulamayı yapmış olmanız lazımdı. Bizde de birkaç şirket var. Önce de açılan şirket var, sonra da açılan şirket var. Biz bunları yapmıştık. Ama son yapılan güncellemeye göre bu uygulama artık zorunlu değil, isteğe göre, yani keyfe göre yapılabilir diye bir duyum geldi. Biz de bunu araştırdık. Aldığımız bilgiyi sizinle paylaşmak istedik. Çünkü önemli bir şey. Yani yapmadığın zaman işin ucunda ciddi maddi cezalar var. Bu cezalara kalmamak için bu işi normalde zamanında yapmak lazımdı. Nasıl iptal edildi? Kim bu kararı iptal etti? Kim bu kararı itiraz etti? Şimdi elimde bir belge var. Bu belge üzerinden size bunu göstermek istiyorum. Bakın şimdi elimizde bir mahkeme kararı var.
Mahkeme kararı yirmi altı Aralık iki bin yirmi dört, yani son tarih bu tarihteymiş. iki bin yirmi dört bir Ocak tarihinden itibaren bu uygulama zaruriydi, yani yapmak zorundaydık. Ama ne olmuş? Texas eyaleti bu karara itiraz etmiş. Demiş ki kardeşim ben böyle bilgileri vermek istemiyorum. Bu yaptığın, yani devlete diyor bunu, bu yaptığın kanun dışı bir uygulama diyor. Zaten bildiğimiz gibi şirketlerin birçoğu Texas eyaletine taşınmaya başladı. Çünkü vergilendirme kısmında bir kolaylık sağlandığı için binlerce, yani yüz binlerce şirket oraya taşınmaya başladı. Herhalde o şirketlerin baskısıyla mı artık ya da orada eyalet sistemi nasıl işliyor bilemiyorum. Texas eyaletinin itiraz etmesiyle bu konu şu anda rafa kaldırılmış durumda. Bakın şurada sırasıyla bakalım birinci sayfada. iki bin yirmi dört bir Ocak tarihi itibarıyla geçerli olan bu uygulamanın yapılması zorunlu olan bir karar iki bin yirmi dört üç Aralık tarihinde iptal edilmiş. Texas eyaletinin isteğiyle, yani itirazıyla mahkeme tarafından. Ondan sonra bu sefer devlet karşı itirazda bulunmuş. Hayır, bu uygulamaya devam edeceğiz diye. Bu sefer de yüksek mahkeme ne demiş? yirmi üç Aralık tarihinde tamam demiş. O zaman bu uygulamaya tekrar devam edelim demiş. Ondan sonra Texas eyaleti bir daha itiraz etmiş. Görebildiğiniz gibi yirmi altı Aralık iki bin yirmi dört tarihi itibariyle bu karar bir kez daha rafa kaldırılmış durumda. Onu nereden anlıyoruz? Bakın burada ne diyor? The government's motion to stay the district court's preliminary injunction enjoining enforcement of the C T A and the reporting rule is vacated. Vacated demek yani bu karar, bu e, kanun şu anda serbest bırakılmış durumda. Yani serbest derken boş verilmiş durumda. Şimdi bunu bir kez daha nereden bakabiliriz? Bu karar elimizde tamam da bu uygulamanın yapıldığı web siteye girerek bakabiliriz. Web sitede şurası. Bakın böyle bir web site var. Biz şimdi ana sayfada değiliz. Hedef sayfadayız. Önce ana sayfaya girelim. Böyle bir web site var. Buraya geldiğiniz zaman eğer bu uygulamayı yapmak isterseniz şuradan Get Started deyip bilgilerinizi doldurarak burada üç beş dakikada bu işlemi bitirebilirsiniz. Ama şurada bakın böyle bir uygulama var. Yani son gelişmelerin ışığında bu karar şu anda rafa kaldırılmış durumda diyor. Peki bu karar açıklandı. Biz ne yapabiliriz? Yani biz bu işlemi yapalım mı, yapmayalım mı? Şimdi yapalım diyen de var, yapmayalım boş ver gitsin diyen de var. Yapalım diyorsanız bu işin çok zor bir tarafı yok. Ücretsiz zaten. Az önce gösterdiğim web siteye giriyorsunuz. üç beş dakika içerisinde bilgilerinizi doldurup oraya beyannamenizi yapabiliyorsunuz. Yani bir zararı yok aslında. Ama bunu yapmak istemeyen birçok şirket var. Yani birçok şirket derken büyük bir kesim var Amerika'da. Orada özel bilgimi niye insanlarla paylaşıyorsun? Ee, zaten biz bu eyalete şirketlerimizi taşırken biz gizli kalmak istiyoruz gibi e, itirazlarla bilgilerini paylaşmak istemeyen bir o kadar kesim var.
Yapmak istemiyorum, boş ver gitsin derseniz o zaman bu karar bakın son bir sene içerisinde iki ya da üç kez yürürlüğe girmiş ve iki ya da üç kez iptal edilmiş. Şu anda karar tamamen iptal edilmiş değil. Şu anda sadece rafta. Yani keyfi, isteğe göre yapılabiliyor. Yapmak istemezsen yapma diyor. Ama her an bu karar yürürlüğe girebilir. Yürürlüğe girip girmediğini nasıl öğrenebiliriz? Her an bu web siteye girip bakmamız lazım. Ama iş yaparken işin gücün ortasında bunu unutursak ve bu karar yürürlüğe girmişse, biz de o tarihi kaçırmışsak gene başımıza iş açmış olabiliriz. Ben diyorum ki yapalım gitsin. Çünkü bir zararı yok. Bu arada önemli bir hatırlatma da, hani demiştim ya iki bin yirmi dört bir Ocak tarihinden sonra kurulan şirket ise, yani bu uygulamanın ilan edildiği tarihten sonra kurulan şirket ise normalde doksan gün süre veriliyordu. Ama yeni bir karara göre bunun süresi otuz güne düşürülmüş. Yani bugün ayın on beş Ocağı, on beş Ocak'ta kurulmuş bir şirketiniz varsa ve eğer bu karar yürürlüğe girerse on beş Ocak'tan sonra sizin otuz gününüz var. otuz gün içerisinde bu beyannameyi yaptınız yaptınız, yapmadınız cezaya tabi tutulursunuz. Eğer bu ya-, karar yürürlüğe girerse. Girmese zaten korkulacak bir şey yok. Düşünecek de bir şey yok. Biz de yurt dışından bunu araştırıyoruz, web sitelere giriyoruz, bakıyoruz, soruyoruz. Şu anda herkesin ağzında bu konu büyük bir patırtı, gürültü kopmuş durumda. İki taraf var, yapmayalım, yapalım diyen. Ben yapalım tarafındayım çünkü kafam rahat olsun, işime odaklanayım, bunu düşünmeyeyim. Siz de kendinizi, şirketinizi ekstra koruma altına almak istiyorsanız, böyle işlerle uğraşmak istemiyorsanız bu beyannameyi yapın derim. Nasıl yapıldığını bizzat görmek istiyorsanız yorumlarda buluşalım. Sonraki videoda web site üzerinden, gerçek bir şirket üzerinden bu beyanın nasıl yapıldığını gösterelim. Şimdilik bizim aktaracaklarımız bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol satışlar.